İş dünyasıyla bir toplantı yaptık. Ee, sorunlarını aktardılar. Birinci temel sorunları fabrikalarda çalışan işçilerin ve kalifiye elemanların Malatya'dan büyük ölçüde ayrılmış olmaları. Bunların bir an önce dönmeleri gerekiyor. Kendi düşüncelerimi aktardım kendi, saygıdeğer iş insanlarına. E, Vergi açısından e, bir pozitif ayrımcılık yapılması gerekiyor. E, Malatya dışına çıkan, daha doğrusu deprem bölgesine dışına çıkan e, işçilerin, kalifiye elemanların dönmeleri için e, bir vergi avantajının sağlanması lazım. Bu konuda e, Hazine ve Maliye Bakanlığı'nın, KOSGEB'in e, özel bir çalışma yapmasında büyük yarar var. E, Çünkü iş insanlarının fabrikalarını çalıştırmaları gerekiyor, üretim yapmaları gerekiyor, ihracat yapmaları gerekiyor, milli gelirin artışına katkı vermeleri gerekiyor. Böyle bir endişeleri var. Bu endişeleri bir şekliyle aktardılar. Bunu buradan dillendiriyorum. Kendilerine de söz verdim. Cumhurbaşkanlığı seçiminden sonra Allah nasip eder kazandığımızda görecekler. Bu bölgede, deprem bölgesinde en azından belli bir süre işçilerin ücretlerinden vergi alınmaması, öyle bir avantajın sağlanması gerektiğini de ifade ettim. Buradan tabii iktidara çağrı yapmak da benim görevim. Biz bunu yapmayı taahhüt ediyoruz ama lütfeder kendileri daha erken yaparlarsa bundan da memnun oluruz. İkinci önemli konu, depremde yıkılan evler var. Kırsal kesimde ciddi sorunlar var. Elde kalan bazı ürünler var. Süt üreticileri sütümüzü satamıyoruz, yeteri kadar, arzu ettiğimiz kadar alıcı bulamıyoruz diye bir sitemleri oldu. Et ve Süt Kurumu yetkililerine de buradan çağrı yapıyoruz. Toprak Mahsulleri Ofisi'ne çağrı yapıyoruz. Kayısı var elde, onları satın alsınlar. Et ve Süt Kurumu e, süt üreticinin elindeki e, sütleri satın alsın. E, Dolayısıyla sosyal devlet, sosyal devletliğini şimdi yapmayacaksa ne, ne zaman yapacak? Bunların yapılması lazım.